Oh, bu ne bu ya? Oh, oh. Oh! Ulan var ya, böbreğimden kasıma kadar sondaj makinelerle girmiş gibiler. Bu nedir ya?
Taş Necmettin'cim taş. Ay nor topu gibi bir taşın olacak. İnşallah düşürmeyi başarabilirsen.
Ne taşı benimki ya? Bu bildiğin kaya içimdeki kaya bizim oğlandan falan daha büyük. Yeminle bak hissediyorum ağırlaştım ya. Çok büyük.
Kalk bakayım. İç şu suyu. Senin bol bol sıvı alman lazım.
Oh.
Necmettin al canım. Al hayatım. İç. Al.
Oh.
Al ha.
Oh. Oradan çık.
Niye?
Kızım tazikli içeceğim suyu şimdi. İçimden kaya maya bir fırladı mı bir yerine falan gelir. Bir seninle uğraşmaya çık oradan içeceğim, hızlı içeceğim.
Saçma sapan konuşma Necmettin ya. Bu kadar ağrın var madem kalk bir doktora gidelim. Sana bir iğne yapsın hemen rahatlarsın ha.
Oh.
Ha?
İnne mine istemem ya. İnne.
Necmettin'cim.
Abi iğne mine istemem ben kendim bir şekilde şey yapacağım. Canım burnumda zaten iğne diyorsun bana ya. O bir şimdi bak bir hızlı içtim mi suyu? Paçamdan diye atarım onu ben. Oradan çık hadi.
Aa, kızacağım şimdi ha. Koskoca adam. Şuncacık iğneden mi korkuyorsun? Hadi gidiyoruz yürü.
Yok, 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 yok. Hayır, hayır, hayır. Abartma beni buralarda. Çok kötü ağrım var diyorum yani. Ben kendi yöntemimle çözeceğim. Kendi yöntemimle çözeceğim.
Neymiş senin kendi yöntemin?
Zıp zıp.
Zıp zıp. Ne yapıyorsun Necmettin? Bak şimdi düşeceksin. Daha kötü canın acıyacak. Ya Necmettin şirini zıp zıpı senin ağırlığını kaldırır mı hiç?
Ben içimdeki taşı kaldırıyorsam bu zıp zıp da beni kaldıracak. Melike çok kötüyüm.
Yavaş. Yavaş.
Dur dur. Tam şurada herhalde dur. Aha vallahi içimde hissettim azıcık.
Yavaş. Yavaş.
Aa! Oh!
Ne oldu? Ne oldu? İyi misin?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Necmettin.
Allah'ım sana geliyor.
Necmettin. Necmettin.
Enişte.
Necmettin.
Anne ne oluyor ya deminden beri ne bağırışıyorsunuz?
Ne oluyor? Babanız taş düşürüyor. Daha doğrusu içindeki taşı kendi başına düşürmeye çalışıyor.
Niye doktora gitmiyorsunuz?
İğneden korkuyor kendisi.
Lan gülmeyin. Kaya, senin ikizin şu anda içimde oğlum. Çok kötüyüm ya. Yemin ederim bu günahlarımın kefareti olacak bu taş benim. Yok mu bunun bir yolu çaresi ya? Çok kötü bu. Uyuştum bütün belimden aşağısını hissetmiyorum ha.
Var, var. Var, var.
Ne o?
Taş taşı söker abi.
Taş?
Tutun.
Gelme. Gelme lan üstüme. Çık git lan. Oğlum gelme üstüme. Yürü git, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum sen, çık git. Bırakın. Ne yapacaksın lan, bu taşla vuracağım bana ha?
Necmettin Bey.
Taşı taşla mı kıracaksın sen, ne yapacaksın?
Oya, Kaya, tutun babanızı.
Tutuyoruz. Hadi ne yapacaksan yap.
Necmettin Bey, arkanızı dönün.
Ne? Oğlum sen ne diyorsun, manyak mısın? Niye arkamı dönüyorsun? Ben ne biçim konuşuyorsun lan benimle?
Abi arkanı dön.
Oğlum Kaya, tutsanıza lan şu manyağı, arkanı dön falan. Babanı da öldürecek taşla lan.
Necmettin Bey, şimdi bunu sarıp belinize koyun. Taşın ısısı size iyi gelecek.
Isısı mı?
Evet.
Oğlum desene öyle başta, ne bileyim ya, arkanı dön falan deyince taşla gelip.
Yoğurdun suyu da çok iyi gelir. Ben bugün mayaladığım yoğurdu size getireyim şimdi, suyunu için.
Oğlum sen ne çeşit bir tasarımsın lan? Çift turbolu fırın gibi yoğurt falan da mı maya alıyorsun, tasarlıyorsun, maya alıyorsun sen?
Ya hem de ne? Yani bir yoğurt mayalıyor Necmettin. Taş gibi
Melike taş deme, gözünü seveyim zaten. Şu anda taş deyince iyice taş taşı çekiyor. İyice vuruyor alttan alttan.
Tamam, tamam.
Yürü git lan, yoğurdun suyu mu ne getir çabuk hadi, ne olacaksa olsun.
Tamam. Şey de yapayım. Meyan kökü kaynatayım size ben. Şerbetini bir içersin var ya, sabaha kadar pıtır pıtır dökersin.
Oo taşlar herhalde iki tane birbirine vurdu, titreşim yaptı ya. Kızı tut kızı, titriyor. Ya oğlum ben loğusa mıyım ne meyan köktü şerbet merbet lan.
Olsun abi ben şey...
Bir nevi loğusasın baba. Yani taş sancısı doğum sancısına eşdeğerdir.
Kızım manyak mısın? Benim böbreklerim yumurtluyor mu yani? Ne alaka?
Babam tavuk oldu. <laughs>
Ya Necmettin Bey anla işte ben bunları doğururken neler çektim neler. Ah anayım ben ana. Analık neymiş şu an anladın mı?
Anlamak ne iki kelime ya. Yaşandım şu an.
Kaldır. Döndürün babanızı döndürün.
Oo çok kötü attı ya.
Kaldır döndür.
Yavaş yavaş.
Biraz döndür.
Yavaş.
Necmettin.
Oo bayağı attı ya.
Tamam dikkat et kızım dikkat et kendine. Koru kendini.
Oo.
Tamam koydum. Koydum bırak. Bırak bırak bırak. Aa elim kaldı.
Ay Melike eli niye kal? Çekiver elini ya orada.
Elim sıkıştı dur. Aa, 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 tamam. Oh. Gel.
Ne gelsin?
Gel annem gel. Ay bitirdik.
Oh oh. Bas bas bas.
Ay bitirdi bizi.
Bas bas. Melike!
Ha.
Melike geldi kız, geldi. Vallahi da geldi ha.
Ne geldi? Ne bu?
Kurban olurum benim can parçam kız, her şeyim benim nur topu gibi. Böbrek taşımı düşürdüm.
İğrençsin Necmettin. Çek şunu ya.
Melike niye tiksindim şu anda anlamadım ya. Bir bakar mısın şuna? Baksana şunun güzel tatlılığına bak ya. Aman da aman. Hanimiş benim böbrek taşım. Çem mi geldin? Çem mi geldin? Pıtır pıtır mı geldik? <laughs>
Necmettin ne yapıyorsun? Bir de kundağa sarsaydın bari.
Melike ben bunu doğurana kadar neler çektim biliyor musun sen yani? Çok büyük acılarla çıkıyor bunlar. Hayret bir şey.
Ya buna bir isim mi koysak ya Melike? Rahmetli dedemin adını koyayım diyorum.
Alt tarafı küçücük taş düşürdün ya. Bir de doğursan ne olacaktı acaba?
Melike böyle konuşup da kalbimi kırma. Ben de şu anda loğusa sayılırım yani. Ağır bir şey atlattım lütfen.
Sen Yağmur'a dua et. Yağmur olmasaydı şimdi zıp zıpın üstünde buralarda zıplıyordun.
Burası doğru. Oğlan dedi ama sabahın hemen düşürürsün pıtır pıtır dedi. <laughs> Pıtır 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 geldi.
Ya çek şunu.
Anne!
Ne kızım?
Saçıma sakız yapıştı.
Ay. Tamam gel hallederiz. Geç. Of. Of Şirin of. Keseceğim.
Kestirmem!
Kızım bak acık ucundan kesin, koku sende zaten uzak.
Kestirmem!
Kızım kesmeden nasıl halledeceğiz? Gel bakayım buraya. Ucundan azıcık alacağım. Hanimiş benim kızım?
Kız!
Hanimiş benim? Ne Yağmur abisi ya? Aa, Yağmur abi ne anlar? Kızım ne anlar Yağmur abi saçtan gel.
Pardon, Şirin beni mi çağırdı acaba?
Kız lan!
Ay.
Allah Allah.
Seni çağırdı.
Saçımı kesecekler.
Öyle mi?
E saçına sakız yapışmış Yağmurcuğum.
De saça sakız yapıştı diye kesilmez ki.
Ne yapacaksın? Sakızı mı çiğneyeceksin? Allah Allah. Keseceğiz tabii.
Yok abi, hallederiz şimdi.
Oğlum o buz çıkaracakmış o sakızı.
Evet. Ve hatta çıktı bile Necmettin Bey.
Aa.
Gerçekten mi? Saçlarımı hiç kesmedin mi?
Hayır, yani bir telini bile kesmedim.
Canım benim.
Vallahi çıkardı.
Hop.
Hadi yavaş kızım. Vallahi yani bu şimdi buz sakızı böyle donduruyor. O demek öyle saçtan şak diye. Vallahi çok mantıklı ha. Bravo. Bak lan. Benim de <laughs> nur topu gibi bir tane taşım çıktı. Sen ebesi sayılırsın bak. <laughs> Senin sayende yani.
Allah analı babalı büyütsün Necmettin Bey. Nur topu gibi maşallah.
Yani aynı bana benzer ha.
Yeter. Bu muhabbeti daha fazla uzatmayın. Sen de uyma şuna. Hadi tamam, herkes her şeyi hallettiğine göre herkes işine. Hadi. Ya bıraksana şu tişörtü.
Hadi ya, ben niye bırakıyormuşum?
Ya 2 dakika rahat yok ha. Ne oldu yine?
Yağmur, duydun zilin sesini.
Anlaşıldı Melike Hanım.
Ay çok şükür. Artık rahat bir nefes alabiliriz. Değil mi Necmettin?
Vallahi mı?
Necmettin kaldır şu taşı.
Yağsa üstüme.